Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Kumluca'da bulunan CY Bisiklet İşletme sahibi Cevher Yazıcı ile birlikteyiz. Cevher Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Cevher Yazıcı kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Cevher Yazıcı, Kumluca'da Yazıcı Bisiklet olarak 2008 yılından kendi iş yerimizi kurduk.
Hı hı.
Mesleki olarak 1997 yılından beri sektörün içerisindeyiz.
Aslında çıraklıktan yetiştiniz.
Çıraklıktan beri buradayız.
Süper.
2000'li yıllardan sonra artık sektör tamamen Türkiye'de bir boyut kazandı.
Hı hı.
Artık bisiklet ulaşım aracından ziyade spor amaçlı kullanılmaya başladı ve yaygınlaştırdı.
Evet.
Biz de bunların öncülerinden olduk. Şu an Türkiye genelinde bisiklet yolları olsun, bisiklet gelişimi olsun, bisiklet de üzerinde her şey olsun.
Hı hı.
Çeşitler artıyor. Çeşitler arttıkça da biz de müşteriye hitap etmeye çalışıyoruz.
Gelişen teknolojide sizler de <laughs> takip ediyorsunuz.
Gelişen sektörde biz de kendimizi geliştiriyoruz.
Süper. Peki biraz ürün çeşitlerinizden bahsedelim. Sadece bisiklet görmedim çünkü bayağı detaylı burası.
Ürün çeşidimiz şöyle bahsedeyim. En başta çocuk doğduktan 3 yaşına girdikten sonra biz çocuğu teslim alıyoruz.
Hı hı.
Artık ilerleyen yaşlara kadar devam ediyor. Çocuk gereçleri, bisiklet, motosiklet, bebek arabası, kaykay, paten, buna tarz şeyler, ürünlerle geniş yelpazemizle müşterimize hitap ediyoruz.
Hı hı. Bebek arabası gibi. Ayrıyeten herhangi bir tamir parçaları da satıyorsunuz sanırım orijinal olarak.
Tabii tüm orijinal motosikletlerin yedek parçaları aşağı yukarı Honda, Yamaha, Suzuki motosikletlerin yedek parçalarına varıncaya kadar tam çeşitli.
Hı hı.
Az değil.
Süper.
3S yaptığımız olayı biz 5S'e çıkardık.
Herhangi birisi yolda kalsa, yani turda olsa mesela herhangi bir şekilde iletişime geçebiliyorlar sizle.
Çeşitliliğimiz tabii servis iletişime geçebiliyor. Ekstra yol yardım servisimiz de var.
Aa, süper.
7/24. Elimizden geldiğince müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri nelerdir? Müşteriyi Den ziyade motosikletin arızalarını erken tespit edebilmek, erken yola çıkabilmek, yani sorunlu problemi bir an önce çözmek.
Evet.
Çünkü motosiklet sektörü ilçemizde kullanımı ulaşım amaçlı. Yani motorun ne kadar az serviste kalması müşteri için iyidir.
Evet.
Aynı zamanda servisler için de iyidir.
Tabii ki.
Biz elimizden geldiğince müşterimize yardımcı oluyoruz. Ürün çeşitliliğinden dolayı zaten müşterimiz en büyük tercihi ürün çeşidi.
Evet.
Sektörde belki 150 çeşit motor vardır. Bunların parçalarının bir kısmı birbirine uyar. Ama biz de hitap ettiğimiz motor üzerine yedek parçada 140'a yakın modelin yedek parçasını bulunduruyoruz.
Hı hı. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekibiniz var?
8 kişilik bir ekibimiz var, ben de dahil. Birlikte çalıştığımız gün içerisinde, aynı gün içerisinde ürün müşteriden gelen motosiklet, bisiklet olsun, onları aynı gün teslim etmek için uğraşıyoruz.
Hı hı. Tabii siz de kendiniz gibi yetiştiriyorsunuz sanırım.
Yetiştiriyoruz. Biz de
Siz nasıl yaptıysanız o şekilde çıraklara öğretiyoruz.
aynı şekilde öğretiyoruz.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir Cevher Usta?
Çalışma saatlerimiz standart bir şekilde yaz ayı ve kış ayı iki çeşittir.
Hı hı.
Yazın saat 8'de açılır, akşam 7.30'da standart bir şekilde kapatırız.
Hı hı.
Kışın da gene 8'de açılıp 5.30 veya 6 civarında da iş yerimiz kapanmış olur.
Tabii bunun dışında telefonlar susmuyor herhangi bir şeyde.
<laughs> Susmuyor maalesef, susmuyor.
<laughs> Süper. CY Bisiklet lokasyon olarak Antalya'nın tam olarak neresindedir?
CY Bisiklet Antalya'nın Kumluca ilçesinde bulunmaktadır.
Hı hı.
Antalya'nın batısında kalan bir bölgedir.
Hı hı.
Merkez iş yerimiz çarşı içerisinde Ahmet Ali Ağa Bulvarı, Beklemir Apartmanı altındadır. Her bölgeye hitap edebiliyoruz.
Süper.
Çevremizde o Kemer olsun, yan tarafımızda Finike, Demre, o bölgelerde hitap eden bir iş yerimiz var.
Evet.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi yelpaze ağımız geniş, yedek parça ağımız geniş.
Hı hı.
Servis düzeyinden önce yedek parça ağımızın daha etkin olduğunu düşünüyoruz çevremizde.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Sosyal medya hesaplarımız Instagram üzerinden CY Bisiklet, Facebook üzerinden Cevher Yazıcı olarak irtibat numaramız 0546 626 0868 nolu telefondan ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı. Buralardan ulaşabilirler sizlere 7/24 olarak. Son olarak buradan sizi tercih eden yerli ve turist müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Müşterilerimize bizleri tercih ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Her zaman için sektörümüzde ileriye dönük bir şeyler yapmak için uğraştık. Özellikle olsun bisiklet sektöründe ilçemizde bisiklet kültürünü yaygınlaştırmak adına 7 yıldan beri ciddi bir mücadele veriyoruz.
Süper.
Ve tabii bunlar tek başımıza olan bir şey değil.
Başarılı da oluyorsunuz şu an. Herkese için öyle.
Herkesde oluyor, halkla olan bir şeyler.
Tabii ki.
Özellikle bisiklet konusunda.
Evet.
Diyelim ki küçük bir ufak tefek takılmalarımız olsa da bürokraside onları da çözeceğiz. İnşallah.
İnşallah bakalım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah bizim de temennimiz o. Sincemizi bir 100 yıl sonra da devam ettirmek.
İnşallah.
İşimin uzmanıyım.